Arkadaşlar merhaba. Eğitim Vadisi Soru Bankamızın Edebiyat birinci modülündeki Divan Edebiyatı geleneğinde öğretici metinler ve nesir yazarları kısmını çözeceğiz. Test kırk beş. Birinci soruda aşağıdakilerden hangisi divan edebiyatının nesrinin düz yazı özelliklerinden biri değildir demiş arkadaşlar. Uzun cümle kurmak hüner sayıldığından cümleler eylemsilerle uzatılmıştır. Doğru bir bilgidir. Arapça Farsça'dan alınan ki de bağlaçları çok kullanılmış. Doğrudur. Cümle yapısına ve cümlede anlam bütünlüğüne önem verilmemiştir. Doğrudur. Düşünceler kümelendiği için paragraf düzeni yoktur. Evet arkadaşlar, paragraf düzeni yoktur. Tamlamalar Türkçe kurallara göre yapılmıştır. Arkadaşlar biliyorsunuz ki divan edebiyatı oldukça ağır, sanatlı, süslü bir edebiyat dönemini çağrıştırıyor. Buna göre Arapça, Farsça kelime ve tamlamaların oldukça fazla olduğunu zaten biliyoruz. E, tamlamalar oluştururken Arapça, Farsça kelime ve tamlamalara dikkat edilmiştir. Türkçe kurallara göre değildir. Cevabımız Edirne olacak. İkinci soru. Aşağıdaki eserlerin hangisi sade nesir örneği sayılmaz? Keşf-i Zünun Katip Çelebi sade nesir örneğidir. Babürname Babür Şah'ın sade nesir örneği. Muhayyelat Giritli Ali Aziz Efendi'nin arkadaşlar sade nesir örneği. Hamse Nergisi'nin sade nesir örneğidir. Dikkat edin, Kabusname tercümesi Mercimek Ahmet'in ve süslü nesir türüdür arkadaşlar. Sade nesir örneği değildir. Cevabımız Edirne olacak. Üçüncü soru. Numaralanmış cümlelerden hangisinde divan nesri ile ilgili olarak bilgi yanlışlığı yapılmıştır diyor. Bakalım. Eş anlamlı sözcüklerin birlikte kullanılması bir sanat sayılmış. Doğrudur. Sözcük öbekleri arasında ses uyumları bulunmasına dikkat edilmiş. Evet arkadaşlar, ses uyumu divan edebiyatında oldukça önemlidir. İçerik göz ardı edilmiş, söyleyiş yani müzikalite önem verilmiş arkadaşlar. Müzikaliteye doğrudur. Noktalama işaretleri hiç kullanılmamıştır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar noktalama işaretleri şinasi ile bir gelecek bize. Doğru bir bilgi. Paragraf düzeni vardır ve kısa cümleler tercih edilir. Dikkat edin arkadaşlar, şu soruda hatta bize cevabı olduğu gibi vermiş arkadaşlar. Cümle yapısında arkadaşlar ne yapılıyorlar? Uzun cümleler, uzun cümleler kurmak hüner sayıldığı için ne yapıyorlar? Fiilimsiler yani fiilimsilerden destek alıyorlardı arkadaşlar, dikkat edersiniz. O zaman paragraf düzeni vardır diyemezsiniz. Paragraf düzeni yoktur ve uzun cümleler kullanılır. Cevabımız Edirne olacak. Dördüncü soru. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Divan edebiyatında nokta nokta ile yazılan metinlerde asıl amaç sanat yapmak değil, bir düşünceyi ifade etmek, bilgi aktarmaktır. Arkadaşlar dikkat edin, şurada bir düşünce ifade etmek, bilgi aktarmaktır yargısından sade nesir olduğunu anlayabilirsiniz. Sade nesirde amaç arkadaşlar bilgi vermektir, bir düşünceyi aktarmaktır. Cevabımız Balıkesir olacak.
Beşinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde süslü nesir örneği sayılamaz? Tazarruname Sinan Paşa'nın süslü nesir örneğidir. Münşaat-ı Veysi, Veysi'nin süslü nesir örneği. Tacüt Tevarih Hoca Saadettin Efendi'nin süslü nesir örneğidir. Tuhfetül Harameyn Namid'in süslü nesir örneğidir. Seyahatname Evliya Çelebi'nin arkadaşlar sade nesir örneğidir. Dikkat edin, burada bilgi veriyor. Öğreticilik hakim sade nesir örneği olarak sayılır arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Süslü nesir değildir. Altıncı soru. Divan edebiyatı sade nesrin özelliklerinden biri değildir demiş. Halka hitap eden, didaktik yani ağır basan metinlerde kullanılır. Doğru arkadaşlar, didaktik yanı ağır basar. Dini, tasavvuf, siyahi ve tarihi eserler sade nesirde yazılmıştır. Evet, bu metinler bilgi verici metinler olduğu için sade nesir örneğiyle yazılmıştır. İçerik önemli görülmediğinden süslü bir anlatım tercih edilmiştir. Hayır arkadaşlar, süslü bir anlatım tercih edilmemiş. Amaç burada bilgi vermek olduğu için sade bir dille anlatılmış. Yanlış olanı bulduk. Cevabımız C şıkkı olacak. Yedinci soru. Bu parça aşağıdaki nesir çeşitlerinden hangisine ait olabilir? Bakalım. Ol eyyamda ayini senadu Kureyş bu idi ki keramını mürzat-ı kabale virüp kendileri ezvacı, tahirat ve zananı zayyibat ile farigül bal gününe firaşı kurbet olurlar idi. Dikkat edin arkadaşlar, okurken bile zorlandım değil mi? Dikkat edin, Arapça, Farsça kelimeler çok fazla, anlaşılmayan kelimeler çok fazla. Zaten bunlardan sade nesir örneği olmadığını anlayabilirsiniz. Dikkat edin arkadaşlar, süslü nesir örneğinin bir e, süslü nesir türünün bir örneğidir bu metin. Çok ağır, sanatlı bir dille yazılmış. Cevabımız Balıkesir olacak. <clears throat> Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi süslü nesrin özelliklerinden biri değildir demiş. Bu nesir türünün kullanıldığı metinlerde sanat yapma kaygısı ön plandadır. Kesinlikle öyledir arkadaşlar. Estetik bir duyarlılıkla oluşturan bu metinlerde seci adlı düz yazı kafiyesi kullanılır. Evet arkadaşlar, kesinlikle doğrudur. Ee, seciyi zaten aynı kelimenin tekrarları diye kodlayabilirsiniz. Bilgi vermek, bir şey öğretmek için yazılan metinlerde kullanılır. Hayır arkadaşlar. Bilgi vermek kimin amacıydı? Sade nesrin amacıydı değil mi? Burada bilgi yanlışlığı yapılmış. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Ee, süslü nesirde bilgi vermek, bir şey öğretmek için yazılmaz arkadaşlar. Onun dışında dil göndergesi işlevi de değil, şiirsel işlevi de kullanılır. Doğrudur. Uzun ve girift, girift yani karmaşık, birbirine girmiş cümleler kullanılarak hüner gösterilmeye çalışılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak. Dokuzuncu soru. Bu parçada tanıtılan divan edebiyatı öğretici metin türü aşağıdakilerden hangisidir? Çoğunlukla divan şairlerinin olmak üzere bazen evliya ve hattatların hayatından, edebi özelliklerinden söz eden, eserlerinden örnekler veren biyografik kitaplardır. Arkadaşlar şairlerin, dikkat edin, evliyaların, hattatların hayatlarından, yani biyografik bir tür ise kesinlikle bu tür bizim tezkirelerimizdir. Tezkireler şairlerin, önemli kişilerin hayatlarını anlatan eserlerdir. Cevabımız Denizli olacak.
Geldik onuncu soruya. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Divan edebiyatında gezilip görülen yerlerin tarihi, coğrafyası, iklimi, kültürü, yaşam biçimi, dil özellikleri, giyim ve kuşamı hakkında bilgi veren eserlerdir. Bu türün ilk örneği Seydi Ali Reis'in, dikkat edin burada neyden bahsediyor? Miratül Memalik'ten bahsediyor arkadaşlar. Miratül Memalik Seydi Ali Reis'in önemli eserlerinden bir tanesidir. En önemli örneği ise arkadaşlar bu türün en önemli örneği Evliya Çelebi'ye aittir ve Seyahatname adlı eseridir. Cevabımız Denizli olacak. <clears throat> on birinci soru. Aşağıdaki metin türlerinden hangisi divan edebiyatı öğretici metin türlerinden değildir demiş arkadaşlar. Surnameler, siyasetnameler, sefaretnameler, tezkireler bunların hepsi divan edebiyatında öğretici metinlerdir. Ama Mesnevi'nin bir öğreticiliği yoktur. Cevabımız Balıkesir olacak. on ikinci soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Düretül Taç Nabi demiş arkadaşlar. Hayır, Düretül Taç kimindir? Veysi'nindir. Cevap direkt zaten ortaya çıktı. Cevap Adana olacak. Heşbeş Seybe'in, Cihannüma Katip Çelebi'nin, Asafname Lütfi Paşa'nın, Tevarü Ali Osman Aşık Paşazade'nin arkadaşlar. E, yanlış olan Adana. Düretül Taç Veysi'nin olması gerekiyor. <clears throat> on üçüncü soru. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? on yedinci yüzyıl nesir ustalarındandır. Bosna'da dünyaya gelmiş, İstanbul'da medrese öğrenimi gördükten sonra uzun süre Rumeli'de müderrislik ve kadılık yapmıştır. Divan edebiyatının aşırı derece süslü sanatlı nesillerinden, e, nesirlerinin yazarıdır. Şurayı işaretleyelim arkadaşlar. Bu bilgi önemli. Kısa bir cümleyle anlatabilecek düşünceyi alabildiğince uzatarak, süsleyerek karmaşık bir dille kaleme almıştır. Ünlü eseri Hamse, Nihalistan, Nihalistan İksiri, Saadet, Meşakül Uşak, Kanuni Reşat, Gazavat-ı Mesleme adlı beş kitaptan meydana gelmiştir. Bu kitaplarda cömertlik, aşk, ders alınacak durumlar, konukseverlik, tövbekarlık konuları işlemiştir. Şuradaki bilgiden zaten arkadaşlar biz bunun kim olduğunu anlıyoruz. Nihalistan özellikle süslü nesir türünde önemli bir eserdir. Nergisi'den bahsediyor arkadaşlar. Cevabımız Nergis olacak. Süslü nesir de önemli bir kişidir ve Nihalistan'ı çok önemlidir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. on dördüncü soru. Bu parçada tanıtılan divan edebiyatı yazarı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Dikkat edin, zaten eserlerinden bile zaten bunun kim olduğunu ortaya çıkarabiliriz. Keşf-i Zünun, Cihannüma, Fezleküt Tevarü. Dikkat ederseniz bu eserlerin hepsi Katip Çelebi'ye aittir. Cevabımız Balıkesir olacak.
on beşinci soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Veysi Heşbeşt. Dikkat edin arkadaşlar, Heşbeşt Veysi'nin değildir değil mi? Kimindir? Sehi Bey'indir arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. Kabusname Mercimek Ahmet'in, e, dikkat edin Tezkiretü Şuara Latifi'nin, Ratül Seydi Ali Reis'in, Düsturül Ameli Katip Çelebi'nindir arkadaşlar. Yanlış olan Adana Heşbeşt Sehi Bey olacak. on altıncı soru. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Alişir Nevai bu eserde yeryüzünden başlıca dilleri olan Arapça, Hintçe, Çağatayca ve Farsça olarak sayar. Arapçanın en üstün ve Hintçenin en değersiz dil olduğunu bilinen bir gerçek olduğunu ifade ettikten sonra geri kalan iki dil arasındaki hangisinin daha üstün olduğunu çeşitli delillere dayanarak münakaşa eder. Sonuç olarak Çağatayca'nın Farsçadan daha üstün bir dil olduğunu ispatlar. Nevai eserinde birçok defa Türkçe kelime hazinesinin Farsçaya göre daha zengin, güzel ve esnek olduğunu düşündüğünü dile getirmektedir. Dikkat edin arkadaşlar, burada Çağatayca'yla ne yapıyor? Farsçayı mukayese eden Alişir Nevai neyden bahsediyor? Muhakemetin lügateyinden bahsediyor değil mi? Cevabımız Balıkesir olacak arkadaşlar. Genel anlamda Muhakemetül Lügateyn'in içeriği bu şekildedir. Arapça ve e, dikkat edin diğer dilleri ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Hintçeyi değersiz bir dil olduğunu söylüyor. Bu eserimiz bizim Muhakemetül Lügateyn'dir. Geldik son soruya. Divan nesri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. Eserler bir düşünce iletmekten çok sanat yapmak amacıyla yazılmıştır. Kesinlikle doğrudur. Eserler daha çok tarih ve yaşam öyküsü alanında yazılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Divan edebiyatı döneminde sade, orta ve süslü nesir olmak üzere üç nesir örneği görülür. Kesinlikle doğru. Divan edebiyatında süslü nesrin en büyük temsilcisi Sinan Paşa'dır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Öğretici metin örnekleri azdır. Daha çok mensur şiir tarzı eserler verilmiştir. Hayır arkadaşlar, öğretici metinlerde oldukça fazladır. Cevabımız Edirne olacak. Burada soru çözümümüz bitmiştir.